Mert, yemeğini erken yiyince erken uyumak istedi, ben de uyuttum.
İyi yapmışsın. Ben de başlamak için seni bekledim. Hadi gel. Başlayalım mı?
Yani aslında benim canım pek bir şey yemek istemiyor.
Nefise, bütün gün bir şey yemedin. Biraz kendini zorlar mısın?
Yani gerçekten bir şey yemek istemiyorum ben.
Sen bana tavır mı koyuyorsun hala?
Yok yani bir şey yemek istemiyorum dedim ya. En iyisi ben seni işten daha fazla kaçırmayayım. Sana afiyet olsun.
Otur şuraya Nefise.